Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün PKXD'ye girilmiyor. Herkesin yaşadığı şeyin aynısını yaşıyorum. Bakın böyle giriyormuş gibi yapıyor, sonra atıyor. Ay, girecek mi? Bakın attı. Acaba cidden Özgüç TV'nin söylediği gibi yakında kapandı mı? Çünkü cidden All Games Finish yazmıyor. Bir deniyorum. Bazen de connecting problem falan diyor. Bakın az önce kırmızı bir şey çıktı. Hadi bu sefer olacak. Üf, ne bu ya? Girer değil mi? Yani bence girer. Sadece bende mi olmuyor acaba? Gidip bir annemin telefonundan mı denesem? Ne yapsam acaba ya? O deniyorum deniyorum olmuyor. Girilmiyor, girilmiyor. Bir dakika ya, annemin telefonundan deneyeceğim. Arkadaşlar bir dakika, burada bir girmeyi deneyeceğim.
Arkadaşlar giriyor da orada girilmiyor. Yani ben benim telefonumda giriyor da benim kendi hesabımda, tabletimde girmiyor. Ve sadece bu değil. Bir dakika.
Arkadaşlar burada
Yapmam için
girmiyor. Yani ben
PKX'de buradan girmem lazım.
Benim kendi hesabımda
Bu annemin hesabı. Sadece
Sadece bu değil. Bir dakika, bunu yapmam için PKX'de buradan
giriyor. Annem de çünkü başka cihazdan açtığım için bağlantı cidden girmiyor. Bu ne? Neyse bu kaydı da kenara koyacağım zaten de. Ne bu ya? İnanamıyorum.
Girmiyor, bu ne? Bu kaydı da
Bakın petlerim falan duruyor mu bari?
Ne bu ya? İnanamıyorum. Bakın petlerim falan duruyor mu bari?
Tamam güzel duruyor. Altında duruyor. Her şeyim duruyor mu? Oldu mu? Tekrar girmeyi deneyeceğim.
Az önceki ekranı gördünüz mü?
Güzel duruyor. Altın duruyor.
Tekrar.
Altın duruyor.
Ve arkadaşlar sadece bu değil, Ay ve Güneş hep birlikte. Bir dakika.
Tekrar girmeyi deneyeceğim. Bir dakika.
Buradan yani telefonuna gireyim çünkü tabletimden giremiyorum.
Az önceki ekranı gördünüz mü? Tekrar. Ve arkadaşlar sadece bu değil.
Bakın sadece o değil, Ay ve Güneş hep birleşik.
Ay ve güneş hep birleşik. Bir dakika. Buradan bir annemin telefonuna gireyim çünkü tabletimden giremiyorum.
Tabii büyük bir sıkıntı zaten. Sonra nasıl desem, oyun
Bakın sadece o değil. Ay ve güneş hep birleşik.
hep kasıyor.
Bu da büyük bir sıkıntı zaten.
Admin ve Nimda nerede? Bakın şöyle söyleyeceğim.
Sonra nasıl desem,
Ben bunu bir yerden okumuştum yani benim düşüncem değil, öyle söyleyeyim.
oyun hep kasıyor. Admin ve Nimda nerede?
Şöyle söylemek istiyorum.
Bakın şöyle söyleyeceğim.
Bence kreatör, yapımcılar birbirinden uzaklaştıkça
Ben bunu bir yerden okumuştum yani. Benim düşüncem değil, öyle söyleyeyim.
oyunun dengesi de bozuluyor. Mesela
Şöyle söylemek istiyorum.
admin Nimda'ya yani Nimda'dan uzaklaştı.
Bence kreatör, yapımcılar birbirinden uzaklaştıkça
Nimda Sky'la zaten hiç bağlantılı bile değildi.
oyunun dengesi de bozuluyor. Mesela
Gossip Girl umurlarında bile değil.
admin Nimda'ya yani Nimda'dan uzaklaştı.
Pizza Boy. Böyle bunlar sadece bizim şeyimizdi.
Nimda Sky'la zaten hiç bağlantılı bile değildi.
Hep aynı ayrılıyorlar falan. Zaten şu eğitim işçi de yeni gelmiş, öyle söyleyeyim.
Gossip Girl umurlarında bile değil. Pizza Boy. Böyle bunlar sadece bizim şeyimizde. Hep aynı ayrılıyorlar falan. Zaten şu eğitim de yeni gelmiş, öyle söyleyeyim.
Yani nasıl desem çok fazla bug var. Bunu admine iletiyorum. Bakalım ne çıkmış. Kara levye, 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 levre.
Nasıl desem çok fazla bug var. Bunu admine iletiyorum.
Şimdi bir tane oyuna ışınlanalım.
Bakalım ne tutmuş. Kara levye, levye, levre.
Oyunlar. Oyun dediğim parkur.
Şimdi bir tane oyuna ışınlanalım.
Parkura gidelim. Ben de o sırada annem kendi tabletinden girmeye çalışayım. Çünkü cidden çok fazla.
Oyun
Çıkamadık.
Parkura gidelim.
Ha, ne yapayım?
Ben de o sırada annem kendi tabletinden girmeye çalışayım.
Ay, anladım.
Çünkü cidden çok fazla bug var. Gidelim. Tamam.
Ne oldu kızım, buraya mı?
Ne yapayım? Aa, anladım.
Video çekiyorum video. Biz onu nasıl geçelim ya? İp nerede? İp ellerinde.
Biz onu nasıl geçelim ya?
Nerede? İp ellerinde.
Bakın gidiyorum. Neyse şimdi. Bakın. Ben buraya gittim. Ekrana bak. Annemdeki ekrana.
Bakın gidiyorum.
Bozulacak. Normal direkten hata değeri oldu.
Bakın.
Şimdi bozulup. Bakın tamam diyorum.
Ben buraya girmeye çalışacağım.
Aa,
Şuradaki ekrana bakın.
ya ben de giremedim zaten.
Annemdeki ekrana. Bozulacak. Normal bilekten hata değeri oldu.
Annemden girebiliyorsam neden kendimden giremiyorum?
Şimdi bozuldu. Bakın tamam diyorum. Aa, bozulmadı. Ve ben de giremedim zaten.
Acaba tablet şu an niye giremememin sebebi?
Annemden girebiliyorsam neden kendimden giremiyorum?
Yani anlamadım, ne fark var ki tablet telefon? Siz biliyor musunuz?
Acaba tablet şu an niye giremememin sebebi?
Ay, aynı anda annem kendimden girdim.
Yani anlamadım, ne fark var ki tabletten.
Annem giriyor. Telefonu gayet de giriyor. Ne var ki bunda? Ben niye giremiyorum o zaman?
Aynı anda annem de kendimden girdim. Annem giriyor.
Onun çok error veriyor. Neyse ben bu videomu şöyle bu çok fazla bak olduğundan dolayı çektim.
Telefonu gayet de giriyor. Ne var?
Abi güneş birleşik.
Ben niye giremiyorum o zaman?
Size şöyle göstereyim.
Oyun çok error veriyor.
Olmazsa da bende fotoğrafı vardı tabletimde.
Neyse ben videomu şöyle çok fazla bak olduğundan dolayı çektim.
Ondan göstereyim. Nerede ki?
Abi güneş birleşik.
Kaslarımı kalecinin şekil aldım. Gördüğünüz gibi böyle.
Şöyle göstereyim.
Bayağı kullanıyorsunuz böyle.
Olmazsa da bende fotoğrafı vardı tabletimde.
Zıplıyorsunuz. Böyle şeyler yapıyorsunuz.
Bundan
Böyle dönüyorsunuz.
kaslarını kalkıyor.
Ama olmadı, bir dakika tekrar deneyeceğim.
Gördüğünüz gibi böyle. Bunu bayağı kullanıyorsunuz böyle.
Olmadı.
Zıplıyorsunuz. Böyle şeyler yapıyorsunuz.
Böyle şeyler çıkartıyorum.
Böyle dönüyorsunuz.
Bakın kas doğru hatırladım.
Olmadı, bir dakika tekrar diyorum.
Şimdi kaslı oldu.
Böyle kaslı oluyoruz.
Nerede o bizim şey?
Böyle şeyler çıkartıyoruz.
Hayvanınızı biliyorsunuz.
Bakın kas doğru hatırladım. Şimdi kaslı oldu.
Binelim bakalım.
Nerede bizim?
Aa bakın.
Hayvanınızı biliyorsunuz. Binelim bakalım.
Bu sefer de süre gitti sadece hayvan bindim diye. Bu da bir bak. Bakalım sağlık dost takısında bir bak olacak mı?
Aa bakın.
Yok, bunu istemiyorum. Bu ne ya?
Bu sefer süre gitti sadece hayvan bindim.
Neyse tamam.
Bu da bir bak.
Damla çalı. Aa.
Bakalım sağlık takısına bir bak olacak mı? Yok, bunu istemiyorum. Ne?
Köpek var.
Alma çığlığı.
Onlar hiçbir şey verilmez. Neyse. Bir bug olmadı mı yoksa ben düşünüyorum ki bence çok fazla bug var. Bakın süre hala devam ediyor. Bir dakika.
Bir bug olmadı mı yoksa?
Ya alamadım dur. Süre bitmeden. O süre hala devam ediyor, gördünüz mü?
Bakın süre hala devam ediyor.
Yine sağda dosta kasın. O benim kapibaramı almak istiyordum. Kapibarayı içeri koydum.
Ay süre hala devam ediyor, gördünüz mü?
Neyse yine girmeyi deneyeceğim.
Sağda
Mesela nasıl desem annem şimdi gidecek.
Kapibarayı içeri
Yalnız annem de gitmedi. Bu da bir bug. Bakın mesela tuvalet olmuş.
Yine girmeyi deneyeceğim.
Evet. Gördünüz mü az önceki ekran denizin altını gösteriyor.
Annem şimdi gidiyor.
Bir dakika, söyleyeceğim şey tekrar söyleyeceğim. Asla kesmeyeceğim buraları, bölmeyeceğim veya şey yapmayacağım. Şimdi bu tuvalet pompası var ya.
Denizin altını gösteriyor.
Buna giriyorsunuz böyle hareket ediyorsunuz, böyle danslar yapıyorsunuz. Sonra böyle uzun süre dans yapınca dans durduruyorsunuz ve içine sokunca bakın kafasız, kafalısınız, vücutsuzsunuz öyle söyleyeyim.
Danslar yapıyorsunuz.
Uy.
Böyle uzun süre dans durduruyorsunuz.
Uy, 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 uy. Fakat burada vücudunuz gözüküyor. Sadece bizde gözüküyor. Ben bunu ne yapayım? Normal süper sağlıklı olsaydı ne olurdu? <laughs> Çok güzeldi. Tıkı tık. Bu bakı seviyorum.
Vücudunuz gözüküyor.
Ama bazenleri partiye de ışınlanamıyorsun. Eskiden ışınlanamıyordun ama artık ışınlanabiliyorsun.
Çok güzeldi.
Mesela Moonstar'a gidelim, kesin doludur. Şimdi Poyraz'a gidelim, kesin doludur.
Işınlanamıyorsun.
Karemino'ya gidelim. Kesin doludur. Araya gidelim, bu da doludur. Gidemiyorsun.
Şimdi Poyraz'a gidelim.
Elana'ya gidelim, bu da doludur.
Karemino'ya gidelim.
Vera'ya gidelim.
Araya gidelim. Bu da doludur.
Cherry'e gidelim. Hepsinin dolu olduğundan eminim.
Gidelim. Bu da doludur.
Milin dolu olduğundan emin değilim. Mil'e gideceğim.
Nereye gidelim? Hepsinin dolu olduğundan
Mili bile dolu. Benim partimi bir kişi bile almıyor.
Hiçbir şey yok. Geride kalsın.
Neyse takipçilerim, siz partime gelir miydiniz? Beren TV, Beren TV, Beren TV.
Buldum. Bakın gördüğünüz gibi artık partiye ışınlıyor. Biz de kafası olarak geldik. Neyse. Gördüğünüz gibi artık parti ışınlıyor. Fakat eskiden ışınlanmıyor. Siz de biliyorsunuz. Bakın uçuyorum. Bu ses nereden geldi? Bismillah. Miroş X'te.
Almadın mı?
Burada.
O ne? Gençler biraz başka sonra.
Bir dakika. Kanalıma abone olun. Video çekiyorum. Ya hadi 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 kabul et, kanalına abone oldum Miros. Bu arada cidden aboneyim. Şimdi derken herhalde biriyle konuşuyorum, anlamadım. Bir dakika arkadaşlar, kabul etmesi lazım. Ben şunu bir kabul ettireyim. Geliyorum. Arkadaşlar böyle tutuluyordu ama anlamadım. Arkadaşlar adalet istiyorum yazdı ama anlamadım.
Kabul etmesi lazım. Ben şunu kabul ettireyim. Adalet istiyorum yazdı ama anlamadım.
Sen yumuşatmak için 2 lira falan. Kilosu gider.
Evet.
4, 4, 8, 1, 3, 4, 8, 15. Veya
Öyle mi? 15 liraya 3 gün tatil yap.
Dijital kahve.
Şimdi.
Son 4 dakika. Son 4 dakika.
Arkadaşlar oyundan çıkıp geri gireceğim. Çünkü cidden büyük bir bug oldu. Ben artık öyle bir duruma düşmek istemiyorum.
Arkadaşlar ben geri gireceğim.
Tabletimden gireyim bari de bu sefer girecek bence.
Cidden büyük bir bug oldu. Ben artık
Bakın. Tekrar gireceğim. Kimin partisiydi o? Evet, ekran şu an tabletimde gözüküyor.
Bak tekrar gireceğim.
Onu yapmak biraz uzun sürecek ama.
Partisiydi o.
Kimin partisiydi inşallah bitmemiştir.
Evet, diyor.
Parti veya
Bunu yapmak biraz uzun sürecek ama.
ay ya. Hep Bera'nın partisiydi.
Kimin partisiydi inşallah parti veya
Bir dakika, illa birinin interneti falan kesilir, gideceğim. Zorunlu bir şekilde gideceğim.
Bera'nın partisi.
Bu çok sorunlu bir şey yani. Gitmeye çalışacağım olmazsa illa, çünkü onda Miroş TV var.
İlla bir zorunlu bir şekilde gideceğim. Bu çok sorunlu bir şey yani.
Ve o da büyük bir YouTuber. Eğer çıktıysam videosuna çıkmıştır.
Gitmeye çalışacağım yani onda Mirox TV var.
Eğer yani videoyu aldıysa videosuna çıkmıştır bunu ama. Bakın bazen evet böyle gidiyor.
O da büyük bir YouTuber. Erken çıktıysa videosuna çıkmıştır eğer yani videoyu aldıysa videosuna çıkmıştır bunu ama.
Böyle gitmeye çalışırken böyle gidip geri geliyor.
Bakın bazen böyle gidiyor.
Ama belki de
Böyle gitmeye çalışırken böyle gidip geri geliyor.
yanlış birine basmamışımdır inşallah.
Ama belki de geldi.
Yanlış birine basmışım. Tekrar partiye gideceğim.
Yanlış birine basmamışımdır inşallah.
Son 2 dakika.
Yanlış birine basmışım. Tekrar partiye gideceğim.
Tekrar gideceğim. Tekrar gideceğim. Gideceğim. İlla birinin interneti falan kesilir. Böyle deneyiz.
Tekrar gideceğim.
Hadi bir kişi yeter.
Onun yerine de ben geçeyim. Hemen benim yerime nasıl biri gelmiş ya?
Sadece
Bir dakika. Bazenleri de böyle donuyor işte. Neyse, ekran büyük olduğu için en azından tabletten şey yapmadım. Bazenleri böyle çok donuyor arkadaşlar.
Bazenleri de böyle donuyor.
Böyle kalıyor, böyle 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 yapıyorsun. Böyle vuruyorsun, böyle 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 böyle.
Çok donuyor.
Geçmiyor.
Böyle kalıyor, böyle böyle böyle.
Gördüğünüz gibi.
Böyle vuruyorsun.
Geçmiyor.
Böyle böyle.
Geçmiyor.
Geçmiyor. Karalıyor.
Neyse, devam edelim. Hadi hızlı hanımefendi. Gidiyoruz. Değil mi? Evet. Bella'nın partisine yolculuk.
Fasulye
Hemen bir tane
Bir dakika, bir dakika.
Veya kreatör ya da mesela bir parti kursa koş koş koş.
Hemen.
Oraya gel. Ya siz yokken geldim ben. Koş. İşte böyle donuyor arkadaşlar.
Koş.
Buradan da giremiyorum zaten tablette. Belki gideriz, bir dakika. Bir dakika.
İşte böyle donuyor arkadaşlar. Buradan da giremiyoruz zaten.
Bakın yine giremiyoruz. PKX'de çok fazla bug var. Ayağını çık geri girdiğimizde parti donuyor. E ben tabletimden oynayamayacaksın, ben de oynayacağım.
Bakın yine giremiyoruz.
Neyse, zaten video editlemek 5 saat. Ben kapatayım en iyisi videoyu.
Ben tabletimden oynayamayacaksın, ben mi oynayacağım? Neyse, zaten video editlemek 5 saat. Ben kapatayım en iyisi videoyu.